Gece vakti canınız hamburger çekiyor ve dışarı çıkmak için, yani hamburger almak için dışarı çıkıyorsunuz ve karşınıza bir sürü kötü şeyler geliyor. Buna cesaret edebilir miydiniz? Yani kimin canı gece yarısında hamburger çekip dışarı hamburger almaya gider ki yani gece. Gecenin ikisinde mi de yani? Evet, neyse, o zaman oynamaya başlayalım. Tamam abi, bunlarla bir şeyler yapıyoruz. Ama sol tıkla zilimizi çalıyoruz. Bakalım. Ne var? Burger ve Frights. Allah Allah. Evet, yolumuza gidiyoruz abi. Sağımızda ne var? Sağ solda falan. Dur dur, yoldan çıkmalım mı? Allah Allah, o ne yani? Gidiyoruz abi. Yani baksanıza, hamburgerimizi almışız, şimdi evimize gidiyoruz. Lamba. Oyunun sesini kısamıyor muyum ya? Çok geliyor da. Neyse, umarım sıkıntı çıkarmaz. O selamünaleyküm kanka. Ne haber? Amca ne yapıyorsun ya? Müzik gitti arkadaşlar. Müzik gitti beyler, ne oluyor? Evet, zilimizi de çalalım. Bam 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 bam. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, hemen reklam. Aa, bir bisiklet var. Oğlum burada kim olmuş? Bir dakika. Gençler, bisiklet bizim bisikletimiz aynı ve yeri düşmüş. Neyse. Bir şey demiyorum. İler. O ne lan? Beyler gördünüz mü? Gördünüz mü? Hayda. What? What? It's late. I should head şeyler diyor ama anlamadım çok. Abi biz niye baştan başlıyoruz? Ya anan buraya girmiş. Ama biz baştan başlıyoruz ama ya. Olmaz ki abi böyle. Funela, funela, bed. Yani yatak ne alaka ya? Yatak. Neyse arkadaşlar. Burada şey vardı. Bir dakika. Arkadaşlar. Hatırlıyorsanız yani buradan ilk geçişimizde bu değişik şey heykel mi artık nedir anasını bilmiyorum. Yoktu abi. Daha yakınlaşmış gibi gelmiyordu mu sizce? Ay daha yakın. Geri sarın arkadaşlar. Fark edeceksiniz siz de. Neyse biz gidelim inşallah bir şey. <gasps> Abi.
Anın. Araba. Arabam. Araba. Arabam.
Abi ödüm bokuma karıştı. Aa bu ne ya? Ananı satayım ya. Oğlum korktum ha. Vallahi beklemiyordum arkadaşlar. Gidiyoruz abi. Aha. Ayda. Abi biz bu bisikleti görmüştük hatırlıyorsanız. Yani şimdi kanlaşmış abi. Ayak izleri falan var. Acaba ayak izi ne kadar? Abi o neydi ya? Kız neydi abi? Ben en son ne diyordum? Her şey diyordum. Acaba ayak numarası kaç? Tabii ki ayak fetişim yok arkadaşlar. Yani beni yanlış anlamayın diyecektim. Ne oluyor? Ne ol?
Abi gitgide yazılar değişiyor ve ortam yani biraz kırmızılaşıyor mu? Bana mı öyle geliyor anlamadım. Sürekli arkama bakıyorum çünkü bir şey geliyor mu diye. Anlık bir şeylik yok ama çok gerginim yani şu an. Acayip gergin. Ay korku oyunları sevmiyorum. Korku oyunları sevmiyorum. Daha çok bu tarz indie korku oyunu mu neyse artık. Bu tarz korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız like atın. Bakın burada şey vardı. Aha abi daha çok yakınlaşmış. Ben size bir şey diyeyim mi? Daha çok yakınlaşmış abi.
Lan! Ne oluyor?
Bu sefer göremedim abi. Ne çıktığını göremedim. Arkadaşlar hamburgerimiz biraz pislenmiş mi? Kirlenmiş mi? Sizce? Abicim ne yapıyorsun ya? Ulan kafa yemiş öyle. Niye kafasını vuruyor? Allah Allah çok garip. Arkamda biri var mı ya acaba? Ananı satayım. Beyler burası var ya. Yani neyse ya. Daha çok ayak izi olmuş. Ve daha çok kan var. Gidiyoruz. Lan. O ne? Aha tren geçiyor lan. Gençler tren geçiyor. Hadi be hadi be. Yolcular var abi. Geride bir şey yok değil mi? Bekliyoruz. Hadi be Allah Allah ne bitmez trenmiş lan. Hadi abicim hadi ya. Acelemiz var ya. Biz de bir eve gidemek. Ve niye? Her seferinde şey oluyor abi. Yani en başa döngüyü soruyor. Backrooms gibi anasını.
Panakamadama pipanisha, tipanisha.
Abi hadi ya Allah Allah. Seni mi bekleyeceğiz? Ay ağzını. Girsek ne olur lan acaba? Gitmiyor da ha. W'ye basıyorum gitmiyor. Lan!
Merhaba Mert Bey, yeniden hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şefim özellikle sormamı istedi. Tam olarak ne gurmesiydiniz?
Ya ben ayak gurmesiyim.
Pardon, anlayamadım.
Yani bu 36,5 pembe topuk falan.
Nasıl yani? Iy.
Ablacığım ne yapıyorsun orada ya? Ne oldu sana? Kanlı gelin anası. Gelme abi. Gelme. Şş, gelme lan.
Gelme sen oğlum.
Gelme gelme abicim. Gelme gelme ya. Niye geliyorsun ya? Gel.
Ananı.
What the what? Aa lan. Abi. Tren kanlaş.
Müş. Ah.
Abi ne olmuş buraya? Ne oldu lan buraya?
Lan. Ananı.
Hayır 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 hayır. Yine mi çık?
Çıkacaksın. Çıkma. Buna vururum.
Bu arada ilk defa oynuyorum abi. İlk defa oynuyorum. Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ananı.
Dışarıda gerizekalı örümcek misin sen, köpek misin, nesin ya? Arkadaki seslere bak anasını satayım. Gelme karı.
Gelme karı, gelme bak ağzına vururum ha. Vallahi karı falan gidin ama vallahi vururum bak. Şerefsiz.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si
Abi gider misin? Ne olur git ya. Yeter. Ben eve gitmek istiyorum ya. Hamburger aldım yani. İlk çocuğum sen de beyninde. Beynin neyse, ben ne konuşuyorum bilmiyorum şu an. Ne konuşuyorum bilmiyorum abi. Kızlar ters. Abi etraf niye böyle? Bir şeyler diyor abi. Bir dakika yine arkama bakacağım, bir şey geliyor mu? Yok.
<laughs>
Sen beni şaka ediyorsun. Sen benimle alay ediyorsun abi. Alay ediyorsun ya. Ben bunu oynamayacağım abi. Oynamayacağım ben bunu. Daha kaç kere geri atacak acaba ya? Buradaki şey nerede? Abi buradaki şey yok. Beyler buradaki şey yok. Abi abi abi. Aman. Tamam abi şu an bir şey yok ya. Yok.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Yok şu an. Allah Allah, korkmana gerek yok be efendim. Ne korkuyorsun canım benim? Niye korkuyorsun? Arkadaşlar bir like'ınızı alırım yani.
Lan!
Arabam, arabam,
Adam ölmüş.
Adam ölmüş, adam ölmüş. Hayda, hayda. Adam ölmüş kanka. Hayda. Burada bisiklet vardı beyler, hatırlıyorsunuz değil mi? Burada bisiklet. Lan lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ananı. Konuşamıyorum abi, konuşamıyorum şu an. Ne diyeceğimi bilmiyorum şu an abi. Önümüzden kadın geçti, bisiklet de geçti. Buradan tren geçiyordu, bir şey olmadı. Lan burası yoktu he. Geri yatıyordu abi. Mağaradan geçtik lan. Yok ne mağara falan. Tünelden geçtik, kısa bir tünel. Bura nere abi? Abi ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Hayda hayda ananı satayım seni. <gasps> Bunlar ne? Bunlar ne? Işıkmış tamam. <laughs> Işıkmış. Ne oluyor lan lan lan? Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Ne oluyor abi? Ananı. Ananı satayım. Arabaya. Lan koş koş koş. Ne koş anasını. Biraz daha hızlı sür. Arkadan geliyor, araba geliyor. Araba eksi abi. Araba eksi olmuş. Gelme kanka, gelme, öyle bakma bana, öyle bakma bak öyle. Şerefsiz hala arkamdan geliyor ya. At kafası. Gitti. Hah gitti tamam. Hayda. Abi ama bıktım ben ya. It's bir şey bir şey. It's me. It's me Mario. Buradaki dayı geçecek mi? Tünel. Tuenela. Bir dakika. Tuenela yazınca yatak işareti çıkmıştı. Hayda.
Biz niye yavaşladık? Aa, lan bu bize doğru bakıyor beyler. Onunu satayım, bu bize doğru bakıyor. Hayda. Lan karı. Karı bisiklet sürüyor beyler. Karı biri bisiklet sürüyor beyler. Gel lan buraya, buraya gel. Kaçma, ağzına dururum. O yüzden kaçıyor ha. Ne oluyor abi? Daha kaç kez tekrar edeceğiz?
Çek.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai perché già.
Böyle oyun mu olur ya? Böyle oyun mu olur ya? Lan yukarı hayda. O neydi oğlum? Nereden geçiyoruz lan? Aman, Bolu arkadaşlar, Bolu tünelinden geçiyoruz şu an. Bolu tünelinden geçiyoruz. Bu sesler ne beyler? Bu ses ne? Abicim biz alt tarafı gece yarısı hamburger aldık ya. Oğlum ne bakıyorsun? Yürü git git. Ne bakıyorsun arkana? Ananı satayım. Lan bu ne? Aa, bu arkadaşlar bu karı. Hatırladınız değil mi? Arkamızdan geliyor şerefsiz. Pislik. Arkamızdan geliyor. Hayda. Oha. Lan bunlar ne? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kanka. Arkadan geliyor. Arkadan geliyor abi. Arkadan geliyor. Abi bunlar ne ya? Bunlar ne ya? Sana da merhaba. Sana da merhaba. Sana da.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Hayda. Hayır yapma. Dikkat etmem lazım abi. Arkamıza bakmayacağız. Onu öğrenmiş olduk. Lan bir şey göremiyorum şu an. Lan bir şey göremiyorum ki. Allah Allah.
Abicim göremiyorum, göremiyorum. Allah Allah.
Önüme geçiyorlar ya. Bir şey göremiyorum. Çıkın önümden.
Önümden çıkın. Allah'ına vurdum. <laughs> Of.
Abi göremiyorum ki ya. Tamam. Ha, bunları da çarpmayacağız. Ona da dikkat edeceğiz. Vay efendim, şuna bak sen. Önüme geçme, ağzına vuracağım bak ha. Önüme geçiyor şerefsize. Bak.
Beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir, seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.
Delirtme beni bak. Vallahi vururum ağzına. Gerizekalı. Önüme geçme.
Önüme geç.
Aha sonunda. Sonunda bitti. Tu enala, tuinela. Oldu, gelemiyor mu? Lan lan lan. Lan. Lan bunlar ne? Kol çıkıyor lan. Yok, bir şey yok, bir şey yok. Arkamda var mı bir şey? Aa onun. Ha, bir bu eksikti abi. Bir bu eksik ya. Of.
Lan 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 lan.
Hayda. Öldük. Ben yapacağım bir şey yoktu ki beyler. Ananı. Abi. Önümüze yazı da çıkmadı. Etraf. Etraf çok kötü abi şu an. Ne diyor? It's too late. Ne demek bu? Cehennem gibi bir yere geldik biz sanki. Cehennemdeyiz abi şu an. Çok güzel. Yollar niye böyle peki? Ay bunlar ne? Abi bizi salın ya. Beni sal abi. Beni salın ya. Benim suçum yok. Benim suçum yok. Arkadaşlar bu oyunu oynamayın. Oynattırmayın, tamam mı?
Çık abi şuraya çık ya. Şuraya çık bakalım. Burası neresi? Aa lan! Ne oluyor? Abi çıkış. Aa lan. Hayda. Onları satayım bu kız. Gelme. Abi, ablacığım gelme ya. Yok gelme gelme. Yok yok ben bir şey yapmadım. Tamam. Tamam hamburgeri sana vereceğim ben. Tamam. Sana vereceğim. Gel. Enak. Lan bu biz miyiz? Yok kız. You do not belong. Belong ne demek ya? Aha. Ne oldu abi biz niye böyle şey oldu? Kaç abi kaç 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 kaç. Ha, sonunda kaçtık be. Lan. Spiral. Ne alaka lan? Bir dakika hamburger. Arabadayız abi. Direkt bir dakika ananı çözdüm abi. Ana. Ayda. Ben olayı anladım beyler. Çözdüm yani. Have a nice meal. Bitti oyun. Bitti abi. Ben size ana kamera kapat. Ben size kısacası anlatayım. Şimdi biz hani yola gidiyorduk ya, karşımıza bir araba çıkıyordu, hani adam vardı. O bizmişiz arkadaşlar, yani biziz. Arabada olduğumuz için o biziz. Ve bir tane kıza çarpmışız abi işte. Ondan sonra adam da kıza çarptığı için, yani kaza yaptığım için galiba ona sinirleniyor sanırım. O yüzden kafasını böyle vuruyor vuruyor. Şey kan olmuş işte direksiyon falan. İşte o yoldaki bisiklet de işte öyleymiş. Kıza çarpmışız abi biz. Kıza çarptığımız için de kız bize mi sinirlenmiş? Ne olmuş <laughs> artık bilmiyorum. Başımıza bela olmuş. Böyle bir şey olmuş yani, hamburger almaya giderken arabaya binmişiz. Sonra kızla işte kıza konuşamıyorum. Kıza çarpmışız abi. Kısacası böyle. Yani sonu bayağı iyiydi. Güzeldi yani. Ben sevdim oyunu. Bayağı göndermeli şeyler var. Yani o spiral niye çıktı bilmiyorum ama sanırım başımız dönmüş falan. Yani öyle. Ben oyunu sevdim açıkçası. Sonu güzeldi yani anlattığım gibi. Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp yorum atabilirsiniz. Görüşürüz.